Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle 12 farklı yayın tarafından özel olarak hazırlanan Elit Karma 12 denemeyi inceleyeceğiz. Özellikle LGS'ye hazırlanan öğrencilerin merakla beklediği bu kitap gördüğünüz gibi hijyen standartlarına uygun bir şekilde streçlenmiş olarak sizlere ulaşıyor. Yani kitaba ilk olarak siz dokunuyorsunuz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen streçimizi açalım ve kitabımızı incelemeye başlayalım. Artık hedefine çok yakınsın sloganıyla yola çıkmış bir kitap. Neden bu sloganı kullandıklarını da kitabı inceledikçe sizler de gayet rahat bir şekilde anlayacaksınız. Kitabın detaylarına geçmeden önce şunu söyleyelim. Elit Karma'nın en büyük avantajı belki de farklı yayınlar tarafından farklı soru tarzını içerisinde barındırmasıdır. Bu sayede birçok soru stiline çok rahat bir şekilde aşina olmuş oluyorsunuz. Yani sınavda beklemediğiniz yerden soru gelme ihtimali düşmüş oluyor. Biraz kitabın kapağını inceleyelim isterseniz. 7 konu sıralı 5 genel deneme. Bu ne demek oluyor şimdi? 7 konu sıralı, yani müfredata uygun hangi tarihlerde hangi dersler işlendiyse denemelerin sıralaması da bu şekilde gidiyor. Yani aslında ilk deneme sizlere 15 Kasım 2020 tarihindeki müfredatı içeriyor. İkinci deneme yine aynı şekilde 1 Aralık derslerini içeriyor. Üçüncü deneme size 15 Aralık derslerini içeriyor ve bu şekilde 7 deneme devam ediyor. 7 denemenin sonunda da geri kalan 5 deneme sizlere tüm konuları genel bir kavrama haritası sunuyor ve bu şekilde tüm konuları bitirmiş oluyorsunuz. %100 LGS tarzında hazırlanmış bir format. İçerisinde yeni nesil diye tabir ettiğimiz beceri temelli soruları içerisinde barındıran bir ürün. Yani LGS kadar zor, LGS kadar kolay bir ürün aslında. Video çözümlü, video çözüm uygulamasını bir inceleyelim isterseniz. Paraf Yayınları video çözüm uygulamasını telefonunuza indirebilirsiniz. Buradan 8. sınıf LGS fasikül denemelere girdikten sonra LGS 12 elit karma denemeye giriyorsunuz ve burada zaten denemelere ait bir sürü video çözüm uygulaması var. Paraf Yayınları birinci denemeye aitmiş. Buna tıklayalım mesela. Matematik testine girdiğimiz zaman birinci soruyla başlayalım.
Bir kurbağa her zıplayışında 4 üzeri 5 milimetre ilerlemektedir. Yuvasının bulunduğu yerden toplam
İkinci soruya geçelim.
Ahmet Bey aracını LPG'li olarak kullandığında benzinliğe göre %30.
Bu şekilde bütün derslere ait soruları video çözümlerine ulaşabilirsiniz. Kitabın kapağında belki de kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi olan online optik kodlama uygulaması mevcut. Kitabın üstünde bir kare kod görüyorsunuz. Bu ne diye soracak olursanız hemen bir de bunu inceleyelim. Telefonunuzun kamera kısmını açtığınız zaman kare kodu okuttuğunuzda hemen burada bir size link verecek. Bu linkle birlikte aşağıya indiğiniz zaman elit karma denemelere ait bir optik kodlama ekranı göreceksiniz. Birinci denemeye tıkladığınız zaman burada adınızı soyadınızı giriyorsunuz.
Telefon numaranızı giriyorsunuz. İl seçiyorsunuz. İlçe seçiyorsunuz. Herhangi bir okul seçiyorsunuz, sınıfınız ve şube adınızı yazıyorsunuz buraya. Sınava gir butonuna bastığınızda size bir bilgilendirme metni çıkıyor. Bunu kabul ettiğiniz takdirde sınava online bir şekilde katılmış oluyorsunuz aslında. Kitabın içerisinde bulunan soruların aynısını burada da görüyorsunuz. Ve şuraya tıkladığınız zaman bir optik form çıkıyor karşınıza ve Türkçe sınavını optik form şeklinde işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra sınavı bitire bastığınız zaman sınav tarihinin Türkiye genelinde sıralamanızı ölçmüş oluyor ve kendinize Türkiye genelinde sıralamış oluyorsunuz. Sınav sonuçlarınıza bakmak isterseniz de burada doğrunuzu, yanlışınızı, boşunuzu görebiliyorsunuz ve grafik şeklinde sizlere ortalamanızı sunmuş oluyor. Şimdi biraz da kitabın içerisine göz atalım. Gerçek sınav formatında kitapçıkların hepsi çek kopar şeklinde yapılmış. Kullanımı gayet kolay. Videonun başında da söylediğimiz gibi içerisinde 12 farklı yayından tam 12 özel deneme bulunuyor. Burada denemelerin yayınlarını da görebilirsiniz. Birinci deneme Paraf Yayınlarına ait, ikinci deneme Konum Yayınları, bu şekilde devam ediyor ve 12 farklı deneme barındırıyor içerisinde. Her deneme içerisinde iki farklı kitapçık bulunduruyor, sözel ve sayısal olarak. Sözel kitapçığın içerisinde Türkçe, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisi, İngilizce branşlarına yer verilmiş. Kitabın başında sizlere her sorunun bir konu sıralaması verilmiş. Birinci soru söz sanatları ile alakalı, ikinci soru sözcükler arası anlam ilişkileriyle ve bu şekilde devam ediyor. Sorularınızı doğru yanlış şeklinde, tikler şeklinde işaretleyebiliyorsunuz. Kaç doğrunuz, kaç yanlışınız var ve netinizi bu şekilde çıkarabiliyorsunuz ve bu şekilde bir değerlendirme tablosuyla sizlerin kazanım kontrol bazlı yapmanızı sağlıyor aslında. Sayısal kitapçığımıza da baktığımız zaman içerisinde yine matematik dersi ve fen bilimleri branşlarını da barındırıyor içerisinde. 12 farklı yayın, 12 farklı deneme mevcut. Her denemede 90 soru var aynı LGS formatında. Yani toplamda kitapta 1080 soru var. Bu şekilde LGS'ye çok rahat bir şekilde hazırlanmış oluyorsunuz. Arkasında A3 ebatında bir kuşe kağıdına LGS deneme grafiğim verilmiş. Bu grafikle birlikte her deneme sayısına kaç net yaptığınızı yazarak çok rahat bir şekilde kazanım bazlı kontrol yapmanızı sağlıyor. Son yıllarda özellikle LGS'de sayısal derslerde yeni nesil diye tabir edilen sorular çok fazla karşımıza çıkıyor. Bu yüzden kitabın içerisinde bunları da barındırması çok önemli. Bol görselli, şekilli, hikayeleştirilmiş çok fazla yeni nesil soru barındırıyor içerisinde. Sözel branşlarda da yine aynı şekilde mesela Türkçe sorularında paragrafların uzunluğu LGS formatında hazırlanmış. LGS'de sorulan tarzlarda aynı uzunlukta. Bir sayfada 2 maksimum 3 soru var. Yani arkadaşlar çok sayıda farklı yayın tarafından hazırlanması, içerisinde farklı tarzda soruları bulundurmasıyla birlikte her kitapçıktaki analiz bölümü ve grafik tablosuyla bu kitap iyi bir lise hayali olanlar için çok yardımcı olacaktır. LGS Elit Karma denemelerinin incelemesini birlikte gerçekleştirdik. Diğer kaynak inceleme videolarımızda görüşmek üzere. Herkese başarılar arkadaşlar.